Hepinize merhabalar. Argüman Fabrikası ile tercih sohbetlerinde bu videodaki konuğum İlke. Hoş geldin İlke.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, ne olsun, sıcak falan böyle yani artık bayramdı, o bitti, o oldu, şu oldu derken böyle yine kendimi burada buldum. İyi bayramlar da dileyelim. Gerçi bitti birazcık ama olsun. <laughs> Geç olsun, güç olmasın diyelim.
Evet.
Onun dışında İlke, senden başlamadan kendinden bahsetmeni isteyeceğim. Nerede okuyorsun, neler yapıyorsun, kaçıncı sınıftasın, sen kimsin?
Başlıyorum. Adım İlke Yayak. Ee, İstanbul'da Boğaziçi Üniversitesi'nde psikoloji okuyorum. İkinci sınıfa geçtim. Böyle. <laughs> Koronadan dolayı pek başka bir şey yapamıyoruz tabii şu anda. Yaz okulu başladı.
Hmm. Umarım biter bir an önce de biz de eski hayatımıza <laughs> geri dönebiliriz de böyle online'dan, Zoom'dan değil de keşke böyle yan yana olsaydık da yapsaydık.
Harika böyle.
Artık önümüzdeki senelere diyelim.
İnşallah.
İlke Boğaziçi'nde e, psikoloji okuduğundan bahsettin. Maşallah diyorum.
Hı hı.
Kaç binle girdin oraya? Ne yaptın? Kaç sıralama?
Ee, ben iki bin on sekiz yılında girdim sınava ve iki bin on sekiz yılında yerleştim.
Hı hı.
T M'de bin yüz otuz yedinci olmuştum. bin yüz otuz yedi ile girebildim ama böyle sondan ikinci olarak <laughs> falan girdim neredeyse. Yani böyle çok böyle kıl payı bir şekilde. Öyle.
Olsun, girmişsin yani sonuçta şu an Boğaziçi'nde okuyorsun.
Evet, evet, aynen. Hı hı.
Yani çok güzel bir sıralama yapmışsın maşallah. Tebrik etmek bana <laughs> düşmez ama bu sıralamayla aslında istediğin her yere girebiliyorsun gibi bir şey yani. Hani böyle belli başlı yerlere belki olmaz ama yani neresi alacaksan gelecek gibi.
Hı hı.
Boğaziçi psikoloji senin hep böyle hedefin miydi yoksa bu sıralamayla böyle yoğruldu da o hale mi geldi?
Şöyle açık <laughs> konuşmak gerekirse lisede de hazırlık okumuştum ve lisedeki hazırlık senemin sonundan beri hep Boğaziçi psikoloji istiyordum. Çok bir fikrim ve bilgim yoktu açık konuşmak gerekirse.
Hı hı.
Ama hep Boğaziçi psikoloji istiyordum. Arada bir hukuka da kaymış gibi oldum ama sonra uzaklaştım. Çok bana göre olmadığını fark ettim erkenden.
Hı hı.
Böyle biraz tek hedefli gibiydim ama çok iyi bir şey değil. Yani bunu asla tavsiye etmiyorum. Çünkü mesela ikinci tercihi ODTÜ yazdık. Ama böyle ağlayarak falan yazdım. Aslında ODTÜ'de ne kadar güzel bir okul ama o kadar böyle saplantılı bir şekilde istiyordum ki ki çok mümkün bir hedef gibi de değildi yani başlarda. Çok iyi bir şey değil yani aslında böyle okul ve bölümden ziyade bölüm ve meslek odaklı olmak <laughs> gerekiyor. Biraz geç anladım ama en azından yerleştim ve açıkta kalmadım.
Evet yani bu kadar saplantılı bir istekten sonra yani yerleşmemiş olsan bence çok üzücü olurdu.
<laughs>
Ayrıca sevindim senin için isteğin gerçek olduğu için.
Teşekkür ederim.
Umarım, umarım şeyindeki ileriki hayatta da her şey böyle istediğin gibi gerçekleşir.
Umarım. Umarım.
Peki neden psikoloji ve neden Boğaziçi psikoloji?
Ee, bizim okuldan çok sevdiğim, çok beğendiğim birisi kazanmıştı bu bölümü. O şekilde aslında tanıdım. Çünkü yani zaten daha on üç yaşında üniversite hakkında hiçbir fikrim yoktu yani. Sonra böyle fotoğraflarına bakıyordum, oraya giden insanlara bakıyordum, okulun binalarına bakıyordum ve böyle sürekli kendimi orada hayal ediyordum. Bu şekilde e, Boğaziçi'ne aslında biraz kendimi alıştırdım. Psikoloji de şu şekilde oldu. İlerleyen zamanlarda daha böyle bilgi sahibi oldum. Böyle kendimi durup dururken şey sorarak buluyordum. Bir insan bunu neden yapar ki? Bunu çok fazla sormaya başladım. Ve aslında içten içe hoşuma gittiğini fark ettim. Yani bunu düşünmek, insanları izlemek, hani uzaktan da, yakından da ya da ne bileyim hani böyle tabiri caizse arkadaş tavsiyesi vermek, hani ne kadar tavsiye olur bilmiyorum ama sohbet etmek bile ya da sadece bir arkadaşımın, bir tanıdığımın derdini dinlemek de olabilir. Bu şekilde aslında biraz başladı ve sonra e, ilgimi çekebileceğini fark ettim. Böyle oldu.
Ee, o zaman şeyi de sorayım sana, yani bu hep kendime o soruyu soruyordum dedin ya, yani bir, bir insan bunu neden yapar diye.
Evet.
Bunu öğrenmek için, bir insan bunu neden yaparı öğrenmek için Boğaziçi Psikoloji'de hangi dersleri görüyorsunuz?
Şimdi şöyle, birinci sınıfı bitirdiğim için çok fazla alan dersi görmedik aslında.
Hı hı.
Ama e, yani bir insanı tanımak için ya da insanı tanımak için bence gözlem yapmak da kesinlikle çok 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 işe yarıyor. Ve okulda her yerden, yani her üniversitede böyle çok farklı yerlerden, çok farklı kültürlerden insanlar var. Yani bu sadece şehir olarak da değil. E, bu aslında çok büyük bir imkan sağladı kendi adıma. Ama ders olarak bakacak olursak özellikle ilk sene çok böyle şey gibi derler işte lise beş falan. Hem öyle hem değil. Yani felsefeden matematiğe kadar, biyolojiye kadar çok farklı dersler aldık. Ve bunların insanın ufkunu çok çok ciddi anlamda geliştirdiğine inanıyorum. Özellikle psikoloji gibi bir bilimi öğrenmek istiyorsa birisi kesinlikle kendini bu alanlarda, tarih, sosyoloji, felsefe alanlarında, özellikle felsefe geliştirmek zorunda değil ama zorunda gibi biraz. Çünkü bütün bilimler neredeyse zaten felsefeden doğuyor. Onu bilmeden ilerlemek çok doğru olmayabilir. O yüzden bunlarla başlamak bence çok doğru bir karar vermişler. Yani kim verdiyse bu kararı psikoloji öğrencilerine ve genel olarak okula gelen öğrencilere. O şekilde.
İlk senede o dersleri görüyorsunuz. Evet, peki ilk şeyi soracağım sana.
Aynen.
Yani e, Boğaziçi Psikoloji'den mezun olduktan sonra yani neler yapabilirsin? Yani hangi alanlara yönelebilirsin? Neler çalışabilirsin?
Şimdi psikoloji çok geniş bir alan aslında. Yani bir bilim dalı ve çok fazla alt dalı var. Bunu psikoloji okumadan anlamak çok zormuş. Ben de bilmiyordum. Hani sadece şey işte klinik açıp danışan görmek gibi biliyorum, biliyorduk aslında yani birçoğumuz bölüme başlarken ama aslında klinik açıp danışan görme işin dört yıllık lisansı bitirdikten sonra ve yüksek lisans, klinik psikoloji alanında yüksek lisans yaptıktan sonra böyle onlarca belki e, seminerlere gidip sertifikalar aldıktan ve terapist olduktan sonra yapabileceğim bir kısım ki daha çok fazla da aslında aşaması var. Çok aslında uzun bir yol. Ama bunun dışında dört yıllık lisansı bitirdikten sonra yani herhangi bir okulda psikolog oluyorsun ama herhangi bir psikolog olmuyorsun. Yani sadece psikolog işte sosyal psikolog olmuyorsun, gelişim psikoloğu olmuyorsun. Bunlar olmak için de yüksek lisans yapman şart. Çünkü dediğim gibi çok geniş bir alan. Aslında çok temel bir eğitim alıyorsunuz dördüncü sınıf, dört sene içinde, dört yıllık lisansta. Ve bunu böyle daraltmak kendi elimizde, yani kendi akademik hayatımızın yönüne kalmış bir şey.
Peki bu birkaç tane alan saymıştın klinik psikolojinin dışında, işte gelişim vesaire gibi.
Hı hı. Evet.
Bunlardan böyle bilgin varsa birkaç tane söyleyebilir misin? Merak ettim.
Ee, şu şekilde. Şimdi mesela klinik psikolog psikoloji en çok aslında rağbet gören alan ee, ve gerçekten <laughs> çok çok uzun yollardan geçiyorsunuz ve ciddi anlamda maliyetli oluyor.
Hı hı.
Yani burslu bile olsa, mesela yüksek lisansı ben burs alıp da okusam bile sonra almam gereken eğitimler, eğer kendinizi geliştirmek ve işte ne bileyim çok iyi bir psikolog olmak istiyorsanız belki yurt dışında eğitim almak isteyeceksiniz ve hem kurdan hem de bu alanın pahalılığından dolayı gerçekten maliyetli işler.
Hı.
Ee, onun dışında mesela spor psikolojisi diye bir bölüm var. Bölüm demeyeyim de bir uzmanlık alanı varmış ve şu an o da çok aslında popüler.
Hı hı.
Bu da böyle sporcularla çalışan daha çok profesyonellerin yüksek lisans yaptığı bir bölüm olduğunu biliyorum. Ee, onun dışında mesela endüstriyel psikoloji olabilir. Ya da böyle gelişim psikolojisi mesela benim kendi ilgimi çekiyor daha çok. Böyle çocukları ya da belirli yaş gruplarını inceleyerek onların ne gibi süreçlerden geçtiğini ve hangi yaşta hangi duyu organlarının daha hızlı geliştiği gibi böyle çok spesifik şeyler. Ama hepsi kendi çapında gerçekten çok keyifli. İnsan hepsini keşke <laughs> öğrenebilsem diyor ama ne yazık ki mümkün değil.
Evet, gerçekten özellikle spor psikolojisi wow dedirtti bana.
Evet, çok ilginç.
Yani her alanda aslında çalışabiliyorsun yani her alanda yeni bir şey çıkıyor gerçekten de söylediğin gibi.
Evet. Her alanda. Kesinlikle.
Peki İlke, Boğaziçi Üniversitesi psikoloji özelinde sana ne gibi imkanlar sağlıyor?
Şimdi şöyle, e, bir kere Boğaziçi Üniversitesi'nin psikoloji bölümü klinik dersler veren, klinik ağırlıklı dersler veren bir bölüm değil bildiğim kadarıyla. Daha çok moleküler ya da böyle nörobiyoloji alanında hani yoğunlaşmak isterseniz güzel laboratuvarları ve bu alanda gerçekten çok sıkı çalışan ve çok iyi işler üreten hocaları var. Ancak bunun dışında şöyle, mesela ders programına baktığınız zaman, böyle dört yıllık lisans programına baktığınızda gerçekten çok fazla sayıda seçmeli dersimiz var ve bunlar hep serbest seçmeliler ki tabii bunu nasıl dolduracağımız tamamen bize kalmış. Yani bir yandan temel psikoloji derslerini alırken eğer benim fiziğe de ilgim varsa ben fizik dersi de alabiliyorum ve hani tamam gidip belki fizik mezunu da olmayacağım ama sadece ilgimi çeken şeyleri öğrenebilmek için ya da belki E, İngiliz Dili ve daha doğrusu Batı Dilleri ve Edebiyatı bölümü var.
Hı hı.
O kadar güzel dersleri var ki. Hani onu okumak gerçekten her yiğidin harcı değil o bölümü. Ama sevdiğimiz dersleri seçip alabilmek çok büyük bir şans. Yani kendimizi aslında sadece psikoloji alanında değil de çok farklı çerçevelerde geliştirme imkanı da sağlıyor ve bu kendi adıma negatif yönleri de var. Yani beni biraz korkutmuştu. Çünkü ben bunları nasıl dolduracağım ya mezun olmam gereken şekilde mezun olamazsam, almam gereken dersleri alamazsam diye ilk dönemin sonlarında gerçekten büyük bir telaşa kapılmıştım. Sonra e, sürekli böyle kendi hocalarımızla, bölüm hocalarımızla toplantılar yapılıyor. Hatta böyle P S Y yüz dersleri açıldı yeni. Ve işte Erasmus hakkında olabilir, staj hakkında olabilir, exchange, hatta work and travel hakkında bile böyle çok çeşitli alanlarda işte mezunlar, hocalar ya da üst sınıflar size yardımcı oluyor kısacası. Her hafta ya da işte her ay birkaç konu belirleniyor ve bunun üzerine sorularınızı sorabiliyorsunuz. İlk dönem böyle bir ders yapmıştık ve muhteşemdi. Kendi kaygılarımızı dile getirmiştik dersler hakkında. O zaman bu soruyu sormuştum ve Esra hocamız bize şey demişti. Hani bu çok güzel bir fırsat. Az önce söylediklerimi söyledim. Yani kendinizi istediğiniz alanda değiştirebilirsiniz, geliştirebilirsiniz. Ee, ve asla korkmayın. Yani hiçbir zaman yalnız değilsiniz. Biz her zaman sizin yanınızdayız. İstediğiniz zaman bizimle kaygılarınızı paylaşabilirsiniz. Sadece şu anda da değil. Ve bu gerçekten ama gerçekten insan için çok rahatlatıyor. Çünkü kaç kere üniversite okuyoruz sonuçta. Ben ilk defa okuyorum ve bilmiyoruz yani hani nasıl yapacağımızı, ne yöne gideceğimizi bilmiyoruz. Ve böyle kaybolmuş hissedebiliyoruz. O noktada hocalarımız gerçekten her zaman, çoğu zaman yanımızda oluyorlar yani sağ olsunlar. Bu da büyük bir artı.
Peki İlke şeyi soracağım sana. Bölümde staj zorunluluğu var mı? Staj yapıyor musunuz?
Tabii yani her bölümde aslında neredeyse zorunluluk var. Hani biraz kendimize de kalmış bir şey bulmak, ayarlamak ama Boğaziçi'li Boğaziçi'linin çok fazla yanında oluyor bu noktada.
Hı hı. Evet.
Yani okuldan mezun olan Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri kendi işini kurmuş ya da işte iyi yerlere gelmiş. Boğaziçi mezunlarına çok e, yardımcı oluyorlar, çok destek oluyorlar. Staj konusunda ya da iş konusunda olabilir. Sadece belki abla tavsiyesi olarak bile. E, o açıdan hani kendiniz biraz atılgan olduğunuzda, kendinizi pazarlayabildiğinizde e, yolunuzu bulabiliyorsunuz yani öyle biliyorum. Ama tabii mutlaka yapılması gereken bir şey.
Hmm, bu
Sonuçta iş hayatına başlamadan önce tecrübe gerekiyor yani her alanda.
doğru, doğru, haklısın. Bu özellikle söylediğin gibi mezun desteği, hani o kardeşlik bağı hala mezunların birbirini koruyup kollaması gerçekten benim de Boğaziçi'nde çok duyduğum, okuyan arkadaşlarımla rastladığım bir şey ve çok takdir ettiğim bir şey aslında.
Hı hı. Evet, evet.
Yani çoğu okulda olmayan, keşke de olsa dediğimiz bir şey.
Hı hı. Umarım hep devam eder.
<laughs> Evet. Peki biraz da Boğaziçi Üniversitesi'nin fiziki imkanlarından bahsedelim.
Hı hı.
Ee, psikoloji bölümü hangi kampüste, yani hangi kampüslerde ders görüyorsun? Gerçekten o harika binalar ve çimlerde ders görüyor musun?
Hı hı.
Ee, yoksa işte diğer kampüste, Kuzey kampüste misin? Neredesin sen?
Evet. Şimdi şöyle, bu biraz karışık. İlk sene Güney Kampüs'te benim sadece iki dersim falan vardı galiba toplamda.
Hı hı.
E, bütün derslerim neredeyse Kuzey ve Garanti Kültür Merkezi'nin olduğu Uçaksavar kampüsündeydi. Çünkü amfi dersleri alıyoruz.
Hmm.
Yani toplu dersleri alıyoruz. Bu yüzden daha geniş sınıflara ihtiyacımız var ve Güney Kampüs'ün böyle bir imkanı yok haliyle.
Evet.
O yüzden daha geniş alanlı olan kampüslerde veriliyor bu dersler. Ee, ilerleyen senelerde tabii ki Güney Kampüs'te de derslerimiz olacak. Psikoloji binası var. Böyle seminerlerin yapıldığı bir bina. O Güney Kampüs'te mesela muhteşem bir bina. Böyle yeşilliklerin arasında, yemekhanenin de yanında ayrıca.
Oh.
Artı özellik. Ee, bu şekilde ama Güney Kampüs'te hani sanıldığı kadar çok vakit geçirilmiyor dersler anlamında. Tabii bu bizim bölüm için böyle. Her bölüm böyle değil. Ama seçmeli dersler alıyorsanız eğer, işte mesela Almanca derslerinin bir kısmı Güney Kampüs'teydi. Bu şekilde değişebiliyor. Ya da mesela yoga dersi alabiliyorsunuz seçmeli <laughs> olarak. Muhteşem bir şey. Ben çok etkilenmiştim. Bu da Güney Kampüs'te oluyor. O şekilde.
Ee, peki okulda sen yurtta mı kalıyorsun?
Evet, yurtta kalıyorum.
Okulun yurdunda mı kalıyorsun?
Okulun yurdunda kalıyorum ama özel olan da değil. Yani okulun
Ha. O zaman ben hiç bilmiyorum özelliği olanı olmayanı.
Hı hı.
Sen bize bunlardan da bahsedivermiş ol.
Anlatayım. Şimdi öncelikle hazırlık olandan, yani Kilyos'tan bahsedeyim istersen.
Hatta o zaman şöyle yapalım. Senin hazırlığına geri gidelim. Sen bize hazırlıkta kaldığın yerden ve hazırlığın işleyişinden bahset.
Tamam. Tamam.
Sonra işte şeye döndükten sonra, ana kampüse döndükten sonra nerede kalıyorsun, ne yapıyorsun?
Tamam. Şimdi e, hazırlık şu şekilde işliyor. Ben Boğaziçi Üniversitesi'ni kazandım. İki seçeneğim var. Hazırlık okumak ya da hazırlık okumamak. Hazırlık okumamak seçeneğini seçersem eğer e, Proficiency'ye giriyorum, yeterlilik sınavına giriyorum. Geçersem hazırlık okumuyorum. Eğer geçemezsem hazırlık okuyorum. Eğer hazırlık okumayı seçersem en başta hiç sınava girmeyebilirim. Okul başladı. E, şu, şu şekilde dedim ki hazırlık okuyacağım. Yine önüme iki seçenek çıkıyor. Yurtta kalacağım, okulun yurdunda kalacağım. Yani kendi imkanlarımla ben kalma yeri karşılayamam dersem okulun yurdunda kalacağım. Ben kendi imkanlarımla kalırım dersem eğer okulun yurdunda kalamıyorum hazırlıkta. Yani hazırlıkta okul sana e, şu şekilde Kilyos'ta yurt imkanı sağlıyor ama Kuzey Kampüs'te sağlamıyor. Yurtta kalacağım dersem Kilyos'ta kalıyorum. Heh, şimdi toparlayabildim.
Tamam. Evet evet anladım ben de şimdi.
Şöyle, yurtta kalacağım dedim, Kilyos'a gidiyorum. Kilyos kampüsünde sadece hazırlık öğrencileri var. Hazırlık eğitimi veriliyor. E, hayli uzak bir yer. <laughs> Karadeniz kıyısında, böyle rüzgarlı. Kendi içinde çok fazla artıları olan ama aynı zamanda çok fazla eksileri de olan bir kampüs. Benim için en azından. Ben çok zorlanmıştım. Ulaşım beni çok zorlamıştı. E, yurtta kalacağım dedim ve hazırlık okuyorum.
Sonra okulun ilk haftası bir sınava giriyoruz. Seviye belirleme sınavı. İngilizce seviyemizi belirlemek adına. Burada en önemli şey aslında eksik ya da fazla yapmaya çalışmak değil, ne biliyorsanız o kadarını yapmaya çalışmak. Çünkü diğer türlü kendi seviyenizi çok iyi oturtamayabilirsiniz ve olmanız gerekenden farklı bir sınıfta olursanız sene boyunca belki sıkıntı yaşayabilirsiniz. Dört tane kur var. Program olarak geçiyor. Yani A bir, A iki diye seviyelere ayrılmıyor. Birinci kur en düşük kur, elementary olması lazım. Dördüncü kur da en yüksek kur, advanced kuru. Ben advanced kurundaydım. Genelde böyle hazırlığı daha keyfi okuyan, yani ben hazırlığı geçebilirim ama çok da geçmek istemiyorum. Ağırlıklı olarak böyle öğrencilerden oluşuyor. Ve e, üçüncü kura göre, ikinci kura göre daha az yoğunlukta bir eğitimi var. İşte bir gününüz boş oluyordu mesela bizim zamanımızda. Şu an nasıl bilmiyorum ya da seneye nasıl olur. Ama tabii yani öğretmenden öğretmene de bu sürecin nasıl ilerlediği çok değişiyor. Yani benim kendi öğretmenim çok disiplinli bir kadındı. Gerçekten hani öğretme aşkıyla yanıp tutuşuyordu diyebilirim. Ben de tam tersi çok öğrenmek istekli bir öğrenci değildim hazırlıkta. Böyle sıkılmıştım işte çok uzak falan. Ama hani gerçekten sağ olsun bu kadar öğretme isteği olan birisi olmasaydı ben hazırlığı geçemeyebilirdim. Çünkü sınav belki çok zor gibi durmayabilir ama akademik hayata hazırlamak zorunda sizi hazırlık. Çünkü en azından kendi bölümüm için sürekli makale okumak zorundasınız. İngilizce ders dinliyorsunuz, İngilizce not alıyorsunuz, İngilizce sınava girip İngilizce yazı yazıyorsunuz. Yani çok bilmek zorundasınız yani bazı şeyleri. Almak isteyen birisi bence gerçekten çok iyi şeyler alabilir hazırlıkta. Ben kendime böyle bir on üzerinden dört falan verebilirim. Yani çok verimli değildi kendi adıma. Bu benim suçumdu. Bu şekilde ilerliyor. Yani bir sene boyunca Ocak'ta sınava girip irregular olarak devam edebilirsiniz sınava geçerseniz. Çok tavsiye etmiyorlar. Hani alışma süreci sizi zorlayabilir gibisinden. Ama yapanlar da çok oluyor. Bu şekilde sonra bir de Mayıs'ta ya da Haziran'ın başında falan sınava giriyorsunuz, atlama sınavına. Geçebilirsiniz, geçemeyebilirsiniz. Sonra tekrar üç kere falan daha sınav oluyor galiba okul başlayana kadar. Yani aslında geçmek için size çok fazla imkan tanınıyor.
Hı hı. O zaman şimdi tekrar şeye, bölüme başladığın zamanlara dönelim.
Evet.
Burada nerede yurtta kalıyorsun?
Burada Kuzey Kampüs'te yurtta kalıyorum. Birinci Kuzey'de. Ee, bu yurdun kurası ben hazırlık okuduğum için hazırlık senesinde çekildi ve eğer isterseniz oda kurup katılabiliyorsunuz. altı kişilik oda kurup altı kişilik yurt odası için kuraya katılabiliyorsunuz. Ee, ben şanslıyım, oda çıkmıştı bana. Yani yurtta kalmaya kazanmıştım ama kazanamayan arkadaşlarım da oldu. Yani o şimdi bin sekiz yüz altmış üç yılında yapılan bir okul. Zamanla kampüs artırılıyor ama sonuçta kapasitesi bir yere kadar ve İstanbul'un çok göbeğinde, yani Bebek'te. Hani yeni kampüsler, yeni binalar açmaları o kadar zor ki. O yüzden gidip Kilyos'a açmışlar zaten büyük ihtimalle. O yüzden öğrenci arttıkça e, yurt imkanı da azalıyor aslında. Ve odalardaki öğrenci sayılarını artırıyorlar. Ben mesela altı kişilik odada kalıyordum ve odada sadece öğrenciler ve yataklar ve dolap var. Şu kadar falan bir dolap. Yani sadece yatmak için odaya gidiyorsanız çok sıkıntı yaşamayabilirsiniz. Ama tuvaletimiz, banyomuz katta ortak.
Hı hı.
Birinci kuzey yurdunda. İkinci erkek yurdu da o şekilde. Aynı tip. Üçüncü ve dördüncü kuzey yurtları biraz daha lüks. Hatta bayağı lüks. Onlar da altı kişi kalıyorlar. Yan odada da altı kişi kalıyorlar ama bir daire içindeler. Ve dairelerin içinde mutfakları, banyoları, tuvaletleri var ve klimaları bile var.
Hmm.
<laughs> Çok güzel.
Wow.
Yaz okulunda kalmıştım. Gayet konforluydu. Her ne kadar toplam on iki kişi kalıyor olsanız da yani altı kişi bir odada tuvaletsiz kalmak daha zor yani katta olması. Bu biraz zorlamıştı ama çok uygun. iki yüz elli liraydı mesela. Yani evet, İstanbul'da kalabileceğiniz en uygun <laughs> yurtlardan biri olabilir ve kampüsün içinde yani böyle uyanıp beş dakika içinde derste olabiliyorsunuz.
Gerçekten.
Çok büyük bir artı. Bu yüzden çok tercih ediliyor ama tabii çok fazla eksisi de var yani kendi çapında. Bir de özel yurdu var.
Ha.
Onu da bahsedeyim ama çok daha pahalı.
Onu da söyle.
O e, Uçaksever kampüsünde işte üç, dört, beş kişilik odaları var yanlış hatırlamıyorsam. iki kişilik de olabilir. Daireleri pardon. Yine kendiniz odada kalıyorsunuz ama dört kişilik dairede kalıyorsunuz diyelim. Ama yanlış olmasın ama bin sekiz yüz liradan falan başlıyor sanırım aylık. Tabii ki onu tercih edenler de oluyor. Çünkü sonuçta kendi özel alanınız var. Yani bu altı kişilik yurt çok mümkün değil. Bu şekilde.
Böyle, em, yani kişi arttıkça yer sıkıntısı yaşayan okullarda genelde şey problemi de duydum ben. Yani hani yemekhanede çok fazla sıra oluyor ya da kütüphanede işte ders çalışacak yer bulamıyoruz falan. Sizin de böyle problemleriniz var mı?
Fazla. Yani bırakın kütüphaneyi, bırakın <laughs> yemekhaneyi. Okul Bebek'te ve Etiler'e çok yakın. Etiler'de kafeler var. Okulun yanındakileri saymazsam eğer.
Hı hı.
Etiler'deki kafelerde bile yer bulamıyorsunuz. Hani ders çalışmak için Starbucks'ta, Espresso Lab'da falan.
Aa.
Evet yani sınav zamanı o kadar yoğun oluyor ki. Yani gerçekten çok yoğun oluyor kütüphaneler.
Hı hı.
Derslikler sene başlarında çok yoğun oluyor. Özellikle bu işte mesela felsefe yüz bir diyelim ya da işte fizik yüz bir falan. Bu böyle dersler. Herkesin aldığı. İnsanlar böyle kapılarda bekliyor, yerlerde oturuyorlar. Sonra tabii bir yerden sonra derse gitmekten vazgeçiyorlar ama gerçekten ve yapabileceği bir şey yok yani okulun da aslında çok fazla.
Doğru, haklısın.
Böyle sıkıntılar yaşanıyor.
Peki mesela bu ders çalışma alanlarına falan alternatif bulduğumuz bir çözüm yolu var mı? Hallediyor musunuz kendi çapınızda?
Yani şöyle, e, okulda mesela kütüphane var. Kütüphane hani sessiz olan bir ortamı var.
Hı hı.
Bir de sesli çalışabileceğiniz bir ortamı var. Study diyoruz ona.
Ee, orada orası da çok kalabalık oluyor. Ama hani orada mesela bir sandalye çekip kenarda da böyle çalışabilirsiniz. Hani çok böyle sıralı ve düzenli değil.
Ha, doğru.
Kütüphane biraz daha hani az öğrenci, mesela bir masada atıyorum en fazla beş kişi oturuyor diyelim. Hani onu mesela yedi yapma imkanınız daha düşük. Onun dışında yurtlarda da çalışma salonları var her katta. Onlar genelde daha boş oluyor. Ama yurtta kalmayan bir sürü öğrenci var sonuçta. İşte okulun etrafındaki kafeler olabilir. Güney kampüste de yine çalışma alanları var. Oralar olabilir. Bir şekilde ayarlamaya çalışıyoruz yani. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Peki yemekhaneyi bir böyle fiyat performans açısından değerlendirir misin?
Bu konuda biraz dertliyiz. Çünkü okula böyle çok ciddi zamlar yapıldı. Bizim yani iki bin on sekiz yılında ben başladım. üç yetmiş beşti. Bizden önce yanlış hatırlamıyorsam bir ön iki buçukmuş. Bu sene dört lira on kuruş oldu ikinci dönem başladığında. Kötü diyemem yani, belki birçok okuldan iyidir bile. İşte mesela ben vejetaryenim ve vejetaryen yemek de bulabiliyorum.
Hı hı.
Ama şöyle bir sıkıntı oluyor. Et yemeklerini pek beğenmiyor insanlar haklı olarak. Çünkü çoğu zaman sanırım fazla yağlı ya da fazla kuru oluyormuş. Bu yüzden sebze yemeklerine daha fazla insanlar abanıyorlar. Öyle olunca bazen et yemeyen insanlara yemek kalmayabiliyor geç saatlerde. Ama hani kimsenin de bir suçu yok yani sonuçta.
Hı hı.
Yapabilecek bir şeyler yok sonuçta. Yemiyorsan başka şey alıyorsun.
Evet.
Sana böyle bir imkan sunuluyor.
Peki kampüs içinde alternatif yemek alanları var mı?
Ama tabii evet evet var. Ee, bir binanın üstünde Çatı diye bir restoran var. Yani ortalama fiyat diyebilirim.
Hı hı.
Ne aldığınıza göre de değişiyor ama güzel bir yer, tatlı bir yer.
Hı hı.
Onun dışında okulun etrafında kafeler var. Ee, çok güzel pizzacılarımız <laughs> var. On numara gerçekten. Çok özlüyorum. Ee, kafeler ve makarnacılar falan. Öyle yerler var yani. Ama tabii ki yine önceliği insanın yemekhane oluyor. Yine ne kadar pahalı da olsa dört lira on kuruş sonuçta ama bazen gerçekten çok sıra oluyor ve hiç o sırayı bekleyecek haliniz olmuyor.
Ee, senden bilgin varsa eğer şeylerden bahsetmeni rica edeceğim. Yani böyle bu dönemlerde aslında okul seçerken öncüllediğimiz kriterlerden biri de hep böyle yurt dışı bağlantıları, yurt dışı olanakları olur ya.
Hı hı.
Boğaziçi Üniversitesi'nde bunlar nasıl?
Şöyle, güzel ama nasıl? Yani çok fazla üniversiteyle anlaşması var.
Hı hı.
Mısır'da bile var yani. Ama bu Erasmus gibi değil yani exchange daha ağırlıklı olarak. Tabii öğrenciler öncelikle Erasmus'u tercih ediyorlar. Çünkü hibe alabiliyorsunuz Erasmus'ta. Exchange'de bildiğim kadarıyla böyle bir fırsatınız yok. Kendi imkanlarınızla gidiyorsunuz. Erasmus'ta da kendi bölümüm özelinde konuşacağım. Çünkü diğer bölümlere çok hakim değilim. Şimdi bizim bölümde çok ciddi bir rekabet var. Yani biz bunu daha başlamadan <laughs> önce hazırlıkta bile çok duyduk. Hatta bize bu konulu mailler bile gelmişti. Hocalar çok e, şikayetçiydi bu. Şikayetçi demeyeyim de üzgünlerdi bu durumdan. Hani birbirinizle dayanışma içerisinde olmalısınız. Hani rekabet etmenize gerek yok. Hani hepiniz sonuçta bir gün bir yere gelebilirsiniz gibi böyle. Gerçekten pozitif mesajlar veriyorlardı.
Ee, ama tabii çok fazla rekabet olduğu için ya da çok fazla çalışkan öğrenci olduğu için, çok hedefi yüksek olan insanlar olduğu için ortalamalar <laughs> çok yüksek. Yani mesela üç buçuk ortalama iyi bir ortalamadır değil mi genel olarak baktığında?
Tabii ki canım.
Değil. Mesela üç buçuk ortalamayla Erasmus'a gidemeyebilirsiniz psikoloji bölümünde. Yani evet, çok yüksek ortalamalar olduğu için ve Erasmus'ta hani not ortalamasına dayanan bir sistem olduğu için
Hı hı.
biraz zor gibi. En azından kendi bölümüm için. Biz daha başvurmadık. İkinci sınıfın ilk dönemi sanırım başvuruyorsunuz, başvuruya başlayabiliyorsunuz. Ama hep böyle duyduk ve böyle biliyoruz. Bu açıdan da tabii sıkıntı oluyor yani. Hibe çıkamayabiliyor, direkt kazanamayabiliyorsunuz ya da çok daha gitmek istemediğiniz ülkelere gitmek zorunda kalabilirsiniz. İlla Erasmus'a gideceğim derseniz.
Hı hı.
Böyle.
Aa, gerçekten çok şaşırdım o rekabet olayına yani. Hiç bilmiyordum, hiç bilmiyorum şimdi.
Evet, biraz üzücü.
<laughs> Gerçekten çok şaşırttı. Hele öyle hocalarım falan işte kardeş olun, <laughs> birbirinizi üzmeyin mesajlarını atıyor olması çok değişik geldi bana gerçekten.
Evet, evet, aynen öyle.
İlk senden son olarak şey isteyeceğim yani iki üç sene önce bizim yollarım, yürüdüğümüz yollardan yürüyen ve şu an bizi izleyen üniversite adaylarına, Boğaziçi adaylarına olabilir, Boğaziçi psikoloji adaylarına olabilir, sadece psikoloji adaylarına olabilir ya da böyle genel bir işte üniversite adaylarına olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Verebileceğin tavsiyeler, söylemek istediğin son sözler neler?
Bence yani benim en büyük iyi kim aslında bir hedefimin olmasıydı. Çünkü bir motivasyonum yoksa ben çalışmaya devam edemiyorum. Gerçekten edemiyorum.
Hı hı.
Bunu yapabilen insanlar da var aslında. Ama ben onlardan biri değilim ve böyle biri olmak da aslında çok kolay değil. O yüzden öncelikle hedefi olması insanın üniversite sınavı gibi bir sınavda bence çok önemli. Ama benim en büyük korkularımdan biri de şeydi.
Evet.
Bu kadar saplantılı bir şekilde istediğim okul ve bölüm eğer beni tatmin etmezse ne yaparım? Gerçekten bu beni çok korkutuyordu. Ama hiçbir zaman ve hiçbir zaman yolun sonu değil. Yani korona da bizi öyle iyi gösterdi ki planlarımız olmayabilir yani. Hayatı biz kontrol edemiyoruz. Kendi hayatımızı bile kontrol edemiyoruz. Yani bırak dünyayı, okulu. O yüzden pes etmemek gerekiyor. Kendi arkadaşlarımdan da ya da bölümde tanıdığım insanlardan da böyle otuz yaşında, otuz beş hatta elli altmış yaşında başka bir bölümü bitirdikten sonra psikoloji okuyan bile o kadar çok insan var ki. Hani ne istediğimizi bulmak için aslında hiçbir zaman geç değil, hiçbir zaman erken de değil. Yani umutsuzluğa kapılmamak ve çalışmaya devam etmek olabilir. Gerçekten.
Ben bu sohbetin çok aydınlatıcı ve yol gösterici olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Umarım izleyenler de böyle düşünüyorlar ki ayrıca seninle tanıştığıma çok memnun oldum ben. Çok keyif aldım konuşmaktan da.
Ben de çok memnun oldum.
Ee, bizim aracılığımızla sana ya da direkt sana bence akıllarına takılan, şu an benim sormayı unuttuğum, gözden kaçırdığım bir soru olursa gerek üniversitenle ilgili gerek bölümünle ilgili bence yardımcı olursun diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle isteyen herkese yardımcı olabilirim. Hiç problem.
Evet, yani o yüzden iletişime geçmekten hiçbirimizle kaçınmayın.
Elimden geldiği kadar.
Çok önemli bu gerçekten.
Hı hı.
O zaman görüşmek üzere diyeyim. Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere.
Tekrardan çok teşekkür ederiz. Davetimizi kırmayıp kabul ettiğin için.
Ben de teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Hoşça kal.